Show TV'nin en çok izlenen ve sevilen dizilerinden olan Çukur dizisinin bir takım sebeplerden dolayı bu sezon final yapma kararı aldığı ortaya çıktı. İzleyicilerini çok üzecek olan bu haberi sizlerle paylaşmak zorunda olduğumuz için gerçekten çok özür dileriz. Dizinin başrol oyuncularından olan Yamaç karakterini canlandıran Aras Bulut dizinin bitmesine sebep oldu. Peki neden? Yamaç Koçovalı geçtiğimiz günlerde Ramazan pidesi almak için gittiği markette kameralara yakalandı. Çekimlerin nasıl geçtiği sorulan Yamaç. Abi vallahi çekimler çok gürültülü. Artık silah seslerini başım kaldırmıyor, zaten vuracak adam da kalmadı, geçen bölüm adamın birini üçüncü kez öldürdüm dedi. Bu sezon sözleşmesinin biteceğini belirten Koçovalı, bundan sonra ben yokum, sikerim koçunu da ovasını da, kim ne halt ediyorsa etsin diyerek koşmaya başladı. Bu haber üzerine hayalleri yıkılan izleyiciler farklı şehirlerin meydanlarında toplanıp İstanbul'a otobüs kaldırma kararı aldı. Videoya bırakacağınız her beğeni Koçovalı'nın yüzüne bir tükürük olsun. Her gün çıkan son dakika yalan haberleri kaçırmamak için kanala abone olabilir, arkadaşlarına videoyu gönderebilir, yorumlarda yalan haberini görmek istediğin kişileri belirtebilirsin.